Selamünaleyküm. Herkese iyi günler. Bugün 4 Nisan 2021. Fide ayarına devam. Şu anda ikinci doğum meyveli ağaçlarımızı da göstermek istiyorum. Fide ayarını nasıl yaptığımı. Yakında 10-15 gün içinde kesilecek olan muzlarımız var. Buradaki fide ayarını yapacağım usul diğerlerinden çok farklı değil normalde. Ama size göstermek istiyorum. Aynı şekilde kontrol ediyorum solunu, sağını, önünü, arkasını fidelerin. Mesafeyi kontrol ediyorum. Ona göre bırakmaya çalışacağım. Bu ağacımızı fideyi bu taraftan koymuşuz. Bu öyle. Diğer ağacımız öyle. Burada yapmak istediğim şey şu anda bu fidamız daha güzel. Mesafesi bu taraf daha uygun. Yaklaşık bir 4 metre civarında. Bu taraf biraz daha 2 metre civarında. Bu taraf müsait olduğu için bu fidamızı koyacağım. Aynı şekilde bahsetmiştim. Takozun köklerini çıkaracağım diye uğraşmıyorum. Takozu kesiyorum. Süyme yerini kestiğim için takozumuz süymez. Bu ağacımızın fidası, fidamızın anası bu. Bunun anası da bu. Bu fidada kesme fida yapmamıştım bu ağaçta. Bu ağacımızı yanak fidası diye anlatıyor. Yani ağacımız burada. Fidası yakın yüzeyden olduğu için bu ağacımızı koyduk. Bu ağacın fidası da bu. Yüzeyden. Yani kesme fida değil bu ağacımız. Ama bu ağacımızda normal usule göre büyük ihtimalle normal bahçelerde bu fidamız Temmuz'un ilk haftası gibi kesme fida yapılması gerekiyor. Fidamız çok büyük olmadığı için, erkenden doğum yapmayacağı için fidamız büyük ihtimalle kesme fida olacak. Haziran'ın 15'inden önce doğum yapmazsa ağacımız, ağacı kesme fida yapıyorum. Buradaki ağacımız, fidamız biraz daha küçük olduğu için burada yeni çıkan bir fidamız var. Şu anda ağacımız fida çok büyük olmadığı için bir tane yeni çıkan fidayı bir tane yedek bırakıyorum. Birkaç gün sonra tekrar fida çıkarsa hangisi daha güzel olursa ona göre davranacağım. Bu fidamız da aynı şekilde Temmuz'un 10'u gibi 15'i gibi o aralarda Temmuz'un ilk haftası gibi kesme fida yapabiliriz. Size diğer bir ağaçtan bahsetmek istiyorum. Bu ağacımız doğumu yaklaştı. Yaklaşık bir hafta 10 gün içinde doğum yapacak.
Aynı şekilde ağacımızın dört tarafını kontrol ediyorum. Hangi fidamız daha güzel diye. Ağacımızın kesme fidadan çıkmış fidamız. Bu da anası. Bu ağacımız yatış şekli bu şekilde olacak. Bu şekilde olacağı için bu fidanın üzerine yatacak. Bu fidanın üzerine yatacağı için bu fidayı sökeceğim. Buradaki koyacağım fida en güzel fida bu. Bu fidayı koyarsam anaya yakın, kesme fidaya yakın, diğer anaya yakın. Yani burada çalışma alanı azalacağı için en azından burada bu fidanın tek gideceği taraf daha geniş. Aynı şekilde kesiyorum. Köklerini çıkaracağım diye uğraşmıyorum. Arkadaşlar kalan kök çok fazla süymez ya da kenarına kök fazla vermez. Yeni fida çıkarmaz. Burada fidamız olduğu için ağaç gücünü bu fidaya verir. Yeni fidalar çıkmaz. Velev ki çıktı. 10 taneden bir tanesi fida çıkaracak diye köklerini çıkaracağız diye uğraşmayalım. Ağacımıza büyük zarar veriyor. Kökleri kırıyor. Kırılan yerden mantar hastalıkları giriyor, nematot giriyor. Ağacımıza sıkıntı veriyor. Onun için mümkün olduğunca bu şekilde yaparsanız daha faydalı olur. Siz de deneyin. Hangisinin daha güzel olduğunu görmek isterseniz. Aynı şekilde şu anda bir tane iki tane kök çıktı. Geri kalan yerinde kaldı. Fidamızın kökü biraz daha büyükse yerinde kalan daldığımızda bir miktar hafiften çatlatabiliriz. O çatlatma zaten çürümesine yeter. Tekrar kök fida süymez. Size bir diğer göstermek istediğim ağaç. Şu anda yeni doğum yapmış ağaçta göstereyim. Aynı şekilde doğumu yakın olan bir ağacımız. Fidayı tekledik. Bu ağacımız bir 10-15 gün önce doğum yaptı. Daha halen çiçek tarakları açmaya devam ediyor. Şu anda 10-11 tarak oldu. Bu ağacımız da aynı şekilde 4 tarafını kontrol ediyorum. Bu ağacımızın fidelerini ben 2-3 gün oldu yapalı. Yine de video olarak size bahsetmek istedim. Mesafe olarak bu ara 2 metre olduğu için buradan çıkan fideleri söktüm. Şu mesafe 4 metre olduğu için buradan çıkan fidamız, bir tane bu fidamızı tekledim. Yeni çıkan fidayı fidamıza zarar vermesin diye anayı çatlattım. Takoz olarak çatlattım. Köklere gidebilsin diye.
Bu şekilde çürüyor zaten ağacımız. Mesafeyi kontrol ediyoruz. Yani yeni doğum yapan ağacımızda da fidalarımızı tekliyoruz. Bu fidamız ağaç doğum yaptığı için direkt ikinci doğuma gidecek. Daha önce de bahsettim. Haziran'ın 15'ine kadar benim ölçüm genel anlamda ağacımız doğum yaptıysa fidayı ikinci doğuma gönderiyorum. Velev ki bahçe çok seyrek. Haziran 15 değil de Haziran 20'sinde 25'inde doğum yaptı. O da doğuma gidebilir, ikinci doğuma. Ama bahçemiz sıksa yani Haziran'ın 10'undan sonraki doğumlar da ikinci doğuma göndermek biraz sıkıntı oluyor. Çünkü hasat süresi Kasım aralığa sarkıyor. Bu sefer içeri sık olduğu için fidanın doğumu gecikiyor. Kasım aralıktan sonra ocağa sarkıyor. Bu sefer ağaçlarda şişme, doğuramama sıkıntılara baş gösteriyor. Bahçe düzeni güzelse yani çok fazla düzeninizi bozmayın. Bahçe seyrekse, seyreldirsek 12 ay güzel. Herkese iyi günler.